Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kumluca Antalya'dan sesleniyoruz. Perdeci Davut'un konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Önder Bey bulunmakta. Bakalım perde sektörleriyle ve sunmuş olduğu hizmetler hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, sizi sormalı.
Teşekkür ederim.
Evet, e, Perdeci Davut olarak anılıyoruz ama ismimiz Önder.
Evet.
Sizleri tanıyabilir miyiz Önder Bey?
Ee, ben Önder Sert. Ee, Bu işi e, bin dokuz yüz doksan dörtten beri aktif olarak yapıyorum. Baba mesleği olarak devam ettiriyoruz. bin dokuz yüz seksen beşli yıllardan itibaren ilk olarak biz burada bu sektöre başladık. Ee, daha sonra e, daha çok geliştirerek bu duruma geldik.
Peki Perdeci Davut kaç yılında kuruldu?
Perdeci Davut ilk olarak bin dokuz yüz seksen altı yılında tam olarak kurduğu ve faaliyete geçti.
Evet, Kumluca bölgesinde bulunuyoruz.
Evet, evet, Kumluca bölgesi.
Perdeci Davut'un sunmuş olduğu hizmetleri öğrenmek istiyoruz. İzleyicilerimiz de bunu merak ediyorlardır.
Biz Perdeci Davut olarak sadece ağırlık olarak perde sektöründe hizmet veriyoruz. Herhangi bir ekstra bir işler yapmıyoruz. Çünkü perdecilik olarak biz daha iyilerini sunmak için sadece perdeciliğe konsantre olmak istiyoruz. Açıkçası böyle de daha memnunuz. Yani.
Üretimimiz de kendimize ait değil mi?
Üretim, evet, kendi atölyemiz mevcut yukarıda, üst kattadır kendisi atölyemizin. Bazı personelimiz vardır çalışan. Onlarla birlikte beraber halde çalışıyoruz.
Peki kaç metrekarelik bir alanda hizmet vermekteyiz Önder Bey?
Burası bizim toplam e, seksen iki metrekare alt kat, seksen iki metrekare üst kat olarak devam ediyor.
Kaç kişilik bir ekibimiz bulunmakta profesyonel bir şekilde?
Şu anda montajda olan bir arkadaşımız var e, ve ayrıyeten iki adet de dikişçi olmak üzere.
Dört kişi olarak profesyonel bir şekilde ekibimizle beraber hizmetimizi Kumluca ve diğer Antalya'nın ilçelerine sunabiliyoruz.
Evet.
Evet, uzun yıllardır bu sektörde bulunmaktasınız. Perde seçiminde bayanların dikkat etmesi gereken noktalar nelerdir? Öncelikle bunu öğrenmek istiyoruz.
Perde seçiminde her şeyden önce artık bir ürün önceki zamanlardaki gibi tek ürün olarak çıkmıyor. Daha çok çeşit var. Bu çeşitlerin içerisinde daha çok para kazanma açısından bazı firmaların daha kalitesi düşürdükleri veya artırdıkları çok fazla farklılıklar var. Bunu müşteriler fark edemiyor. Ancak biz eskilerden olduğumuz için biraz da biz daha fazla fark edebiliyoruz.
Evet.
Bunlarda çok dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de aynı ürünün birebir yapımının olması ama aynı kalite değil kesinlikle.
Yani kalite, kumaşın kullanımı ve seçimidir.
Tabii, tabii. Evet, evet.
Perde kullanımında dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir ev hanımı olarak?
Ev hanımı olarak en çok dikkat edilmesi gereken hususlar yıkamada. E, yıkamayı o kadar sık yapmak o kadar da iyi değil açıkçası. E, yılda en fazla iki tane e, yıkama yeterli. Bunların e, otuz derecede sıktırmadan sulu ama bizim e, genellikle evdeki bayanlar bunu makineye olduğu gibi depiyorlar. Öyle olmayacak. İçerisine katlanıp da güzelce konursa daha güzel katlı bir şekilde yıkanma ihtimali olur.
Bunu bir detaylı adlandıralım. Bunun bir katlama stili var bildiğim kadarıyla.
Evet, evet. İçe doğru katlama. İlk önce karşılıklı bir kişiyle e, ot, e, karşılıklı durup bunu içe doğru katlayıp da yıkarsanız hem dağılma konusunda daha rahat olur. E, hem de daha düzgün bir şekilde çıkar ve daha düzgün bir şekilde asılır. Ama kesinlikle sıktırılmayacak makinede. Perde ayarlarına da fazla itibar etmeseler iyi olur. Evet.
Diyoruz ve dikkate alsınlar buradan.
Evet.
Perde modellerini merak ediyoruz. iki bin on üç yılında en çok tercih edilen perde modelleri ve renkleri nelerdir?
En çok tercih edilen renkler iki üç yıldır aşağı yukarı bunlar. Organize sonlandıktan sonra ağırlık olarak krem renkleri.
Krem renkleriyle beraber.
Evet. Krem üst, üst fonlardaysa siyah ve acı kahve bazı şahsi renkleri olarak da değişiyor.
Modeller olarak baktığımız zaman.
Modeller olarak baktığımızda e, şu anda sadece fon ve tül olarak geçiyor. E, Artık önceki gibi üstleri daha modelli olan kısımlar yok.
Peki biz Perdeci Davut olarak hizmetimizi sunarken dikkat ettiğimiz noktalar nelerdir?
Evet. Hizmetimizi sunarken biz de daha düzgün işçilik her, her zaman e, de, malın devamlılığını sağlamak ya da herhangi bir müşteri bize e, bir şikayette bulunmasına ihtimal vermeden ürünü tekrar arkasında durmak. En çok dikkat etmemiz gereken husus bu. Müşteriye ürünü daha sağlam teslim etmek, e, ütülerinin daha düzgün yapılıp e, daha e, muntazam durmasını sağlamak. O da bizim atölyemizin olmasının faydası.
Evet. Dikiminde dikkat ettiğimiz noktalar, montajında dikkat ettiğimiz noktalar var diyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Aynı zamanda güler yüzümüzle beraber insanları burada karşılamamız.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Perdeci Davut olarak sizleri bir tek Antalya bölgesinde mi görebiliyoruz?
Ee, bizim iki tane mağazamız var. Bir tanesi daha e, üst grup olarak diyelim, e, perdenin daha üst standartları olarak ve normal olarak piyasadaki olan ürünler olarak da bizim bu mağazamız var.
Herkese hitap edebiliyoruz bu anlamda.
Evet, he, biz herkese hitap edebiliyoruz açıkçası.
Müşteri portföyümüzü sadece ev hanımları mı oluşturmakta?
Sadece ev hanımları, başka herhangi bir ekstra bir şeyim yok.
Ev hanımlarına hitap ediyoruz.
Evet, evet.
İlerleyen zamanlarda diğer il ve ilçelerde görebilecek miyiz?
Ee, şu anda düşünmüyorum ama ilerleyen zamanlar ne gösterir bilemiyorum tabii.
Peki Perdeci Davut olarak bizi diğer perdecilerden ya da mefruşatçılardan ayıran en önemli özelliğimiz nedir?
En önemli özelliğimiz bizim şudur. Ee, biz sadece bu işle uğraştık. Ee, bizim şu anda mobilya sektöründeki arkadaşlar da bu işi yapıyor. Ee, her konumdan insanlar yapıyor. Şu anda bizim sektör çok daraldı. Daralmasının en büyük sebebi de herkesin kendi işini bırakıp başka işlere yönelmesi. Bu yüzden iş sıkıntıları çektiklerini söylüyorlar ama aslında iş sıkıntımız yok. Sadece insanların kendi kendilerine cefa çıkarması, başka hiçbir şey değil.
Yani sektörle ilgili sıkıntılarımız aslında bunlar. Herkes kendi bildiği işi yapmalı diyoruz burada.
Evet. Evet, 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 evet. Şu anda o artık kalmadı. Ee, bir de devletin buna artık yani şu bölgeye şu kadar e, nüfusa göre sisteme geçmesi bir iş yeri olarak daha uygun olur bence.
Evet, doğru diyorsunuz. Peki son olarak bize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, izleyicilere en çok e, şunu söylemek isterim. Her şeyden önce Business Channel'a bu ihtimali bize sağladığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Ee,
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Antalya Kumluca'dan seslendik. Perdeci Davut'un konuğuyduk. Perde ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.